Yanımda şu anda Ege var. Ege ile birlikte konuşacağız. Ege bu arada ben kaç abone olunca sen kendine kanal açacaktın?
Her saygım her yanım. Kanal açtım bile.
Hı. Kanalımın ismi ne?
At yalan. <laughs> Söylemem onu, sonra söylerim. Yerimde saygım var, kalbim başım her yanım. Kendimde nemlik var önümde. 70 yeni canı, 23 canı gitti karşı takımın. Yerimde saygım var, kalbim başım her yanım. Ben rushlamaya gidiyorum.
Biz zaten rushlıyoruz sabahtan beri.
Elimde saygım var, kalbim kaçtı her yanım.
Daha önce rushladınız lan, sallamayın.
Seninle nemlik var önümde.
<laughs> Alan canımız var. Sus sus.
Kim bilir belki de hep dost.
İçinden söyleyecek ben. Aa.
Aa.
Eksi yedik. Aa. Rezil olduk. Aa.
Çık ya.
Tamam, bu videoyu yayınlamam.
Dostluk maçı.
Evet arkadaşlar, kupa kasmaktan boş verdik.
Görüşürüz.
Şu anda birlikte kapışacağız.
Elimde saygım var, kalbim kaçtı her yanım.
Round 1. Du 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 du.
Kendi güzel bir harita aç.
He? Ben mi?
Dur ben seni çağırıyorum.
Ama böyle ben harita açamam ki.
Ben açacağım işte.
Tamam hadi aç. Evet arkadaşlar, şu anda etkinlik açıyor. Bakalım yapabilecek. Bakalım kim yenecek maçta. Bütün botları kapatalım.
Budur. Sen bakabiliyor musun? O zaman ben de burayı geçip yaparım.
<laughs> Hadi ya sen şu karşıya geç. Ben de buradayım.
Hangi karakteri alsam? Mağara arasında.
Mağara arası mı açıyor?
Ağrı mağarası. Aa, şuna kadar su var ya.
Ben ne aldığını düşünebiliyorum.
Ben senin ne aldığını da buldum.
Aa, sen Barley misin? Düşündüğüm değil misin? Hadi öl bakayım.
Aa, ya oğlum.
<laughs> Ara mağarasında Barley mi iyi gider?
Evet.
Shelly diye direkt görünce direkt vuracaksın. Shelly ki. Shelly bunun için var. Direkt görünce direkt çakacaksın yumruğu yüz gözünü.
Çakacaksın.
Aa, bakıyorum da şimdi de Shelly almışsın. Şimdi Shelly almışsın.
Selamünaleyküm.
Aleyküm desin.
Aleyküm ve selam. Du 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 du.
Dıt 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 dıt.
Dıt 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 dıt.
Oha! <laughs> Oğlum. Şimdi sen görürsün.
Dur sen şimdi bana daha güzel bir gidecek karakter alacaksın. Ben de karakter değiştireyim. Bu arada hep biz niye yan yana başlıyoruz ki? Değil mi? Bu arada bundan sonra haritamıza puan verelim ikimiz.
Yerimde saygım var.
Dur kaç dakika geçmiş? 3 dakika geçmiş.
Kendimde önemli var.
Ya şey almışsın.
Kaç yüksün?
Niye söyleyeyim?
Ben.
Efendim?
Yaş pasta yer misiniz?
Yeriz.
Ha sen Ege?
Ama birazdan.
Ben yerim.
Tamam, ben mutfağa koyuyorum, birazdan yersiniz, tamam mı?
Tamam. Sen kaç çıkmışsın? Oo bakıyorum da 5 çıksın.
Oo, ben.
Selamünaleyküm aslan parçası.
Ne diyorsun oğlum?
Selamünaleyküm aslan.
Aleyküm desin. A a a. Abi gel mi gel.
Bu arada bak falafel duruyor.
Ve böyle oynayacağız.
<laughs> Öyle oynanmaz ki. Neyse hadi haber verdim.
Cime cime.
<laughs> Oh rahatım. Oh, yine şeyli almışsın bakıyorum da.
Alamazsın birader.
Sen şeylisin artık. O bana geliyordun. Değil mi? Güzelim.
Ne aldın? Ya kesin bul aldı.
İkili yük topluyorsun bakıyorum da. Selamünaleyküm.
Bebeğimmiş.
Selamünaleyküm. Git bakayım ait olduğun yere. Git bakayım ait olduğun yere. Orada.
Bu arada şimdi de kendi haritalarımızı test edek mi?
Ben daha harita yapmadım ki.
Hı. Tamam bu.
Bir yapıp geleyim ben.
He?
Ben bir yapıp geliyorum.
Tamam.
Aa, hayır yapamıyorum. 1000 kupa olmam lazım.
Hadi gel o zaman kupa kasak. Yapalım mı?
Lan.
Hadi gel kupa kasak. Hadi kupa kasacağız.
Dur.
İstediğin karakteri al. Burada iyi giden bir karakter mi?
Aa, burada çok duvar var.
Burada çok mu kutu var?
Yok, çok duvar var.
Olur. Koydum anneciğim, yersiniz.
Çok mu duvar var? Selamünaleyküm.
Hadi gel.
Jeffy.
Hadi gel. Pasta yiyelim.
Yok ama şimdi böyle yaparken sussana oğlum. Lan videodayız.
Ne diyor?
Niye can çektiriyorsun? Evet arkadaşlar, biz pasta falan yemeyeceğiz. Ege bahaneler üretiyor.
Evet. Bahaneler bahaneler. Harbi bahane ya. Çok değerli konuşuyorsun biliyor musun?
Bahaneler şahaneler. He?
Tabii abi. Ah, ah, ah. Birisi 115 yedi. Birisi 115 yedi. Birisi 119 yedi. Eh, nak bir.
Birisini ben öldürdüm.
Helal. Nak bir. Helal. Alırsın ben. Ben gönderdim.
Of kalsın, düşerken ben alıyordum. Oradan uzaklaş, oradan uzaklaş. Alta git.
Abi be. Neyse en azından bana kupa kastırdık.
Ben de bir kupa, sen de bir kupa. Video nasıl lan?
4 kupa ben.
O bana bir kupa. Senin şeyin kaç kupa ki? Aa, 69'muş benim varlığın.
Dur. Ben biraz sonra yeni karakter alacağım.
Nasıl?
Evet. Yeni karakter alacağım. Değiştireceğim karakterimi.
He doğru, 1000 kupada Brock var. Olan ikimiz de.
Hayır, envanterimden değiştireceğim. Yani Barley almayacağım.
He, sen Dynamike al, ben Barley alayım.
Bende Dynamike yok.
Doğru, Dynamike epiklerini alacağı bir şey değil. Dur lan, o tam tersi oluyordu.
Bir önceki hesabıma gel.
Kaç kupaymış?
13.000.
Bu arada ben de 13.000 kupayım, haberin olsun.
Ay dur, 13.000 değil lan o 17.000. O zamanlar abin Türkiye birincisiydi.
Yalan söyleme lan.
Harbi. Ben 17.000 kupaydım. Hadi hazır ver.
Tik. Tik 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 tik.
Poco.
Bu kadar öyle ses mi çıkıyor lan?
Bir izleyicim var işte bu.
Bende de bir izleyici.
Şuraya hadi. Oraya Emzi gelirse alır. Poco'nun böyle arkaya da vurması güzel bir şey.
He?
Poco'nun böyle arkaya da vurması güzel bir şey.
Selamun aleyküm. Ben kırdım bu arada o kutuları. Sen canını çok hava düşürdün, yüze düşürdün. Ben kırdım o kutuyu.
Bu geliyor.
Bu da sen sataşma. Hı?
Birazcık yedi bayağı bana.
Allah.
Al şu topu.
Onu sen öldür. Hı, tamam.
9 yük olduk be. İşte bu. Hes.
Evet 900 gördün mü?
Al bakalım bul.
Hayır, oraya değiyor. Bak şu çalıda olabilir.
Al. Şurada.
Hı, orada mı?
Al bakalım. Öleceğim 30.
Sen onu öldürürsün.
İşte bu, öldürdüm.
Bu arada ben sana vurdum.
Öldürdüm. 9 artı kupa. Kaç aldın?
Ben de 9. Çünkü sen neredeyse eşit kupayız. Baksana. Baksana yani ben 334'tüm. Sen ise 46'sın yani.
İki tane Battle Pass şeyi arttı.
Neredeyse eşitiz değil mi?
Yok. Artmamış şu an. 10 taş verdi bana.
Dur be, senin karakterlerin ne? Dur bakayım.
Az 9 tane var.
Hı, azmış.
Bana 2-3 karakter at. <laughs> Atılsa keşke. Sen bana tüm envanterini atarsın.
Atmam da var, ona yatma. Kırmızıya yat.
Niye?
Çünkü o benim annemin yattığı yastık.
Ha, o zaman buraya.
Tamam. Çünkü kırmızılar süs diye gözüküyor. Şeyler süs değil. Oradaki beyazla şey çizgiler süs değil.
Nani yandık yandık yandık. Yandık onlar ya.
Onlar yandı. Biz nasıl yanıyoruz? Biz yanmayız.
Yanamayız ki biz donarız.
Yeah.
Aa canım çok az. Pis nani hadi be.
Hayır hayır huy huy hay. Dur be, o adamlar nerede? Şurada mı?
Bu da yok. Şurada kaçlar bak şurada.
Aha da oradalar. Sen benim önüme geç. İyi, benim av canım var. Bum bum tatlı bakın falan la kafalar falan gözler mela um bum.
Ah. Tattım.
Oha ben öldürmüşüm. <laughs>
Tattım tattım. Koşturamıyorum. Dın dın dın. Rush yok. Rushlama. Kaç.
Zaten raşlamam ki ben.
Aga be. Uy. Onu iyi aldın. Onu da alırsın. Yerimde saygım var. Geldim geldim. Yerimde saygım var. Kalbim kayıştır her yanım. Benim de hemlik var. Önümde yaş.
Bu cidden orada benim alma imkanım %1'di.
Ben geldiğim için.
Hayır, ben gelmeden de alırdım da. Çünkü hani orada ultimi attım. Ultim gitti, öldürdü.
Ben savaş kutusundan güzel bir şey çıkmadı. Dur savaş.
Şu anda bende 400 olması gerekiyor ama şu anda 398.
Hı.
Ve burada 0 dermişim. <laughs>
<laughs>
Şu anda yenilsek de kazansak da ben oradaki savaş kutusunu açıyorum.
Ben de.
<laughs> İlk ben dokundum.
Ama ben aldım. Ay. Yine mi ya?
Yine mi ya? Yine mi ya?
Bunlar nasıl sürücü alıyor bir de ya?
Şu ezikler nasıl hep bizi buluyorlar ya? Şu ezikler nasıl hep bizi buluyorlar ya? Değil mi yani?
Yani.
Dur lan.
Tik almak çok yanlış bir şey.
Ezik dedim de. Selamünaleyküm.
Oy! Aldı oha ya.
Sen o yükü alırsın. Sana da yük kalsın diye.
Bir yük çok fazla.
Evet yani fazla oğlum. Büyük bazen senin hayatını kurtarıyor lan.
O da doğru. <laughs> Benim de saygım yok.
Fini yemek ve peki ya
Bu arada biz yeni kulaklık sipariş ettik.
He?
Biz yeni kulaklık sipariş ettik. Diğeri bozuk olanı sana vereceğim.
Biz de yeni AirPods sipariş ettik.
Ne?
He?
Ya he inandık.
Evet, AirPods sipariş ettik.
Oğlum o 2000 lira.
Ettik ama çakma.
Ha. Kaç lira peki?
<laughs> 100 TL falan. Trendyol'dan.
Oğlum siz kazıklanmışsınız, onun 36 liralıkları var.
Lan oyna oyna. Oyna lan öleceğim. Öleceğim. Ölürse sana ben neftirim. <laughs> Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ha sen gel lan buraya.
Ne yapıyorsun sen?
Şşş, satıcı. Satıcısın sen. Sen satıcısın, üstünde niye PUBG kıyafeti var ha?
<laughs> Annem almış.
Sen bir satıcısın. Sen adam değilsin. Var, en azından artı 7 aldık.
Ben hatta bunu giymem giymem diyordum. Uzun kollu. Değil.
Oha, benim iki tane savaş kutum var. Yok, bir tane büyük kutu, bir tane savaş kutu ilk önce.
Oo, savaş kutusunu açtım. Bu arada ben bir bakacağım.
Oha, El Primo çıktı. Bak.
Lan oğlum, ben Sevel ablaya da bu oyundan hesap açmıştım. Daha ilk kutudan El Primo çıkıyor.
Evet.
<laughs>
Ama bana Rosa çıktı ilk kutudan. O zaman şu an El Primo'yu alıp yargı dağıtabiliriz. Niye?
Bu arada
Çünkü küçük düşük kupa.
evet de ben 350 kupayı unuttum lütfen.
Bir şey olmaz ondan. Ben El Primo'yla 500 kupa yapmışlığım var.
Benim 500 kupa El Primo'm var. Sen hayırdır?
Benim eskiden El Primo dünya birinciliği, ay Türkiye birinciliğim vardı.
Hehe.
Oğlum inanmıyorsan babama sor.
Ping girdi.
Yani oyunun mu çok kasıyor?
Evet. Ah, ah Penny, ah, ah, ah Penny, ah Penny sana gireceğim. Uy canım birdi.
Bu arada biz niye şey yapmıyoruz? Videoya konuşmuyoruz da kendimiz konuşuyoruz.
Doğru. Biz niye videoyu konuşmuyoruz?
Arkadaşlar ölüyorum, ölüyorum.
Arkadaşlar video 20 dakika oldu. Özür dileriz. Hadi görüşürüz.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Bay bay.
Arkadaşlar şu video. Heh, tamam.
Video bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bakalım. Oo!
Ha 16 dakika olmuş.
16 dakika olmuş.
Bunu yayınlarız.
Evet arkadaşlar, bu video da burada bitti. Bay bay.